Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi takımlarına bakacağız.
Derkos, dermatologların bir numaralı tavsiyesi.
Ben 19. sırayı biliyorum.
%100'e kadar
Herkes sevinecek onda.
Çekirdeksiz bir tane temiz.
19. sırayı bence herkes çok beğenir. Bence 19. sırayı herkes çok beğenir. Birinci sırada Real Madrid var. Ben ikinci sırayı da tahmin ediyorum. Barcelona işte. Bakın bildim. FCB. Ha. Bayern Münih. Evet. Beşinci de var. Bayern Münih. Kim ya? Atletico Madrid mi? Nasıl? Yok. Atletico Madrid'in numarası belli değil. Juventus. Chelsea. İyi. Ben bir kere FIFA Mobile'de Chelsea'yi şampiyon yaptım ha. Evet. Manchester United. Manchester City yok mu? Bu kim ya? Manchester City bu. Yok. Sevilla.
Bir dakika arabada bekleyin ben.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bakalım. FCP. Oo, Manchester City. Baba. Biz babayı bekleyeceğiz. Ha. Aa, bu kim bilmiyorum. 16. 17. Ne? Ne mi? Ne? Ne? Tamam. Ha. 19. sırada kim varmış? Oo! Galatasaray ne? 20. Aa. Yani.